Kızın da aynı sen. O da senin gibi kırılgan. Bir gelincik sanki. Üflesen dağılacak. Öyle saf, öyle güzel ki. O almış birini getirmiş. Evleneceğim diyor. O da zengin. Bilmez ki. Paradan puldan başka bir şey görmez onların. Vicdanları pul olmuş. İnsafları kurumuştur. Ama yok. Senin yaşadıklarını Zehra'm yaşamayacak. Mümkünü yok. İzin vermem buna. Vermem. Senin bahtın Zehra'ma yol olmayacak. Yemin billah olsun ki kızın seninle aynı kaderi paylaşmayacak. Ben seni kaybettim Seher'im. Onu da kaybedemem. Ben nefes aldıkça bu evliliğe izin vermem. İzin vermem. Sen rahat uyu Seher'im. Rahat uyu kuzum. Rahat uyu yavrum.